Öğrendim iyi olduğumu yani.
Doktorlar Allah değil ki. Her şey
Ne gerek var abi?
Senin kendine inancın varsa korkma.
Tabii başka doktora gittim de çıktı benim testlerim doğru. Sen tut benim raporlarımı karıştır. Aynı Şaban'ın filmiydi işte. Aynı aynı. Bana dedi be dedi az ah be kardeşim dedi kaç yaşındasın dedi. Çok doktor üzüntülü üzüntülü. Dedim doktorum dedim ben dedim. O, o zaman geçen sene oldu bu. otuz yaşındayım dedim. Ya dedi nasıl söylesem bilmiyorum dedi. Dedim söyle abi doktor sayın dedim doktorum dedim ne- neyin var dedim.
Yine çıktı o.
Sen dedi çok az bir ömrüm var dedi. Doya doya güzel güzel yaşa güzel geçir ömrünü dedi. Aa dedim neden? Sen dedi ciğerlerin bitmiş artık dedi. İyi dedim ben sigara, e, sigara mı içiyorsun bu kadar kadar bitmiş bu ciğerler dedi. Ya aksine sigara kullanan biri de değilim. Sigara kullanan biri de değilim. Bir öğrenirsin. E, öteki bir ay bir ay bekledim. Raporları kaçırmışlar. Diğer hastaneden başka hastaneye gittim. Kartal'a. Kartal dedi kardeşim çok sağlamsın dedi. Aksine de ciğerlerin çok sağlam dedi. Bir tane dedi duman gözükmüyor dedi. Sen tut ötekini bir yere bir git bir daha. Dedim siz benim öleceğimi söylediniz. Burası dedim ciğerlerinde bir tane duman olmadığını da gösteriyor dedim. Çok da iyi olduğunu söylüyor dedim. Yani ölmeyeceğimi söylüyor. Bir baktı aa kusura bakmayın. Bilmem e bilmem ne işte e, şeyiniz karışmış da mış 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 mış.
Birincisi çöz.
Dedim Allah belanızı versin sizin dedim. Hastanede bağırdım kavga ettim ondan sonra çıktım. Şikayetçi olmadım ama keşke de olsa mıydım bilmiyorum ki.
Bir şey mi oldu?
Düşmanlarımla bile barıştım o zaman işte. Dedim ben adamlara gittim yanına arkadaş abim dedim ya dedim ben dedim yakında öleceğim dedim. Ben dedim dargın ölmek istemiyorum. Düşmanlarımla bile barıştım. Nefret ettiğim adamlarla bile barışmıştım o sene, geçen sene.
Korkudan.
Korkudan tabii öleceğim ya. Dargın ölmeyelim diye haklarını helal etsinler diye.
<laughs>
Bakalım ne yapacak.
Tabii. Moko'yu mu?
Gel bakalım.
Moko'yu kızacağız chat ya sıkıntı yok.
Ne oldu?
Moko bende.
Ee, birincisi aldırdım, cezanın süresi doldu. İkincisi normal olduğuma çok sevindim. Hala
Moko'yu kırdıracağız. Rahat olun.
Seni ısırabilirim.
Temmuz'da elli dokuz liseler arası güreş şampiyonu.
Kar alıp dururken maazallah yaparsınız falan da
Rahat olun çetim. Bak annem oyunlara başladı. Akşam ne yemek yiyeceğiz bilmiyoruz.
Benim aklımda o.
Ne yiyeceğiz?
Kızartma tavuklar var.
Ne?
Balık var, tavuk var.
Balık tavuk mu?
Evet.
Ne balığı be?
Balık da var.
Ne balığı ya, balıkla tavuk mu yenir?
İşte yani, yani onda hepsi kızartılacak şeyler. Ama ben tavuk kızartacağım size yani.
Ee,
Bir tavuk yedim.
patates kızartması, tavuk,
Var, o da var. Tavuk kızartacağım sadece.
bir de makarna.
Akşama var.
Tamam. Makarna da yap. E, makarna güzel haşla. Güzel makarna sosu yap.
Sos, ne sosu be?
Makarna sosu özel.
Günaydın Ekrem Bey. Buyurun.
Aa yok. Ama tabii zaten ben e, beklemiş tavuk değil mi be?
Yok, yani şey alacağız. Çocuk alkın al diye.
Ufettin'e söyle. Ne söylüyorsun Ufettin'e be? Ya bilmem ben şey Gamze gezen tavuk mu? Gezen tavuğu da öğrenmişsin Gamze. Gezmiyor gezmiyor tavuk. Dolapta. Lafcağız da söylersin hani anlamam sanma. E Gamze? Yok laf söylüyor. Onun laflarını anlarım ben o Gamzeciğin. Ne uyanık o Gamze. Aleykümselam. Hayat Peygamber Efendimiz vaktinde kılınan namazdır buyurdu. Güzel. Egemen cin gibi. Anlarsın bilirim. Ege ya git abicim okulda derslerini işle be abicim. altı kere altı otuz altı mı? altı kere yedi kırk iki mi? Git onları öğren be abicim. E? Bak ben sana soru sorayım. otuz sekizden yedi çıktı. Kaç kaldı? Çıkan sayı da benden sana hediye olsun. Tamam mı abicim? He. otuz sekizden yedi çıktı. Kaç kaldı? Çıkan sayı benden sana hediyedir. Hadi abicim benim. Hadi bakalım. Derslerini iyi öğren. Hadi oğlum.
Başka kadınlara ait şiirler.
He.
Ve hiçbir